Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bilgilerle geldim. Bu konuda biraz eksik bir şey var, bilgi akışı var ve çok gündemde olan minyatür yapımı için sizlere biraz temel konulardan bahsetmek istedim. Çünkü bana Instagram'da da çok soruluyor. Burada özetle kısa bir şekilde bütün ihtiyacınız olan temel bilgileri vermek istedim. Şimdi minyatür örgü nedir? Minyatür örgü bu şekilde çok ince dantel ya da oya ipleriyle yapılan bir örgü modeli. Minyatür adı üstünde küçük demek zaten. Bakın burada birkaç örnek göstereyim önce size. Bu normal Alize Cotton Gold'la örülmüş bir ebat. Aynı tarifi dantel ipiyle ördüğümde böyle bir boyut çıkıyor. Bunun boyu 8 santim çıktı. Bu da 15 santim civarı. Gördüğünüz gibi bakın bacaklardaki tarif aynı çünkü. Hiçbir değişiklik yapılmıyor. Böyle bir boy farkı oluyor. Tabii bunlar çok sevimli. Şu anda da çok herkesin istediği ve tercih ettiği bir örgü şekli. Burada baktığınızda da mesela bu bebekle bu bebek minyatür. Fakat şöyle bir ayrıntı var. Buradaki ip buna göre daha kalın bir ip. Şimdi size bütün iplerden de bahsedeceğim. Ama genel olarak duruş farkını görmeniz için böyle bir örnek göstermek istedim. Bakın elbisede de aynı şekilde. Bu elbiselerin şu roba bölümleri aynı sayılarda yapıldı. Sadece boyu kısa bunun. Ama bu halde bile gördüğünüz gibi bayağı fark ediyor. Bu da etamin ipiyle örüldü. Normal standart etamin ipleriyle örüldü. Böyle bir fark oluşuyor. Şimdi bunları yaparken nelere dikkat etmeliyiz ve ne kadar fark ediyor? İplerle ilgili de bilgi vermek istiyorum. Burada seçeneklerimiz şöyle. Öncelikle şöyle bir sıralamadan gideyim. En kalından en inceye doğru. İlk denemelerimi ben Yarnart Violet'le yapmıştım. Bu biraz daha kalın bir ip. Bakın şöyle tuttuğumda belki görülebiliyordur. Biraz daha kalın Violet markası Yarnart'ın daha büyük bebekler çıkıyor bunlarda. Kaybetmemek için de böyle saklıyorum. Onun dışında yine kalınlık olarak Violet'e biraz yakın. Sanki şu daha kalın. Knit Me diye geçiyor Karnaval'ın. Fakat örgü kalitesi açısından bakarsanız Yarnart daha yumuşak ama Knit Me biraz daha sert bir ip. Örgüsü daha sert oluyor bunun. Ben bunda zorlandım açıkçası. Bunda güzel ördüm. Tabii bunlar biraz daha kalın dediğim gibi. Bunların kaç kat olduğunu bilmiyorum ama mesela şunlar da Kanaviçe, Etamine Kanaviçe ipliği diye geçiyor. Leylak marka. Bunlar 9 kat. Şu altlarında yazar kaç kat olduğu. Suni ipek diye geçiyor. Hatta bunun bir tane açık şeyi var mı? Şöyle göstereyim. Bakın burada gözüküyor. Şurası.
9 kat yazar. Bunun 6 kat olanları da var. Yine bu formatta sarılmış. Leylak, suni ipek, kaneviçe ve etamin ipliği diye geçiyor. Burada da 9 kat yazıyor. Bu iple bakın şöyle. Bunun ikisi de aynı. Bununla örülen bu boy. Yani orijinal aynı tarifle örüldü. Bakın böyle bir fark oluşuyor. Bu daha ince bir iple örüldü. O da bununla örüldü. Bu nedir derseniz bu da yine leylak, suni ipek diye geçiyor. Burada iğne oyası ipliği yazar ve 4 kattır. Bunun da yine bu 4 kat 6 katı da var. Ben bunu kullanmayı tercih ettim şu küçükler için. Yani burada size kısaca söyleyebileceğim Yarnart Violet var, Knit Me Karnaval var, Leylak 9 kat var, yine Leylak 4 kat var. Bu iğne oyası, bunlar da etamin ve kaneviçe ipliği olarak geçiyor. Peki şimdi baktığımızda, bu arada şöyle etamin ipi var. Elbiseden bahsetmiştim şu elbiseyi yaptığımdan. Fakat bunun örgüsünü normal bu bebeklerde tercih etmiyorum. Çünkü biraz tüyleniyor ve örgüsü zor, takılıyor. Onun için bunu kalın bir tığ ile sadece elbisede kullandım. Çok önermiyorum normal bebek örgülerinde. Fakat genel olarak baktığınızda bu şekildeki örgülerde bunları kullanabiliyorsunuz. Ama benim önerim size ne derseniz leylak 9 kat ya da 6 kat daha ince veya bu yani 4 kat olan. Tabii ki bu tamamen deneme işi arkadaşlar. Deneyeceksiniz. Bir tane bundan alın, bir tane bundan alın, deneyin. Bakın hangisinde rahat örüyorsunuz, hangisi size rahat geliyor. Sizi zorlayan, örgünüzün kötü çıktığı, beğenmediğiniz bir malzemeyle devam etmenize gerek yok. Ben burada size seçenekleri veriyorum. Dediğim gibi hepsini denedim ama benim favorim 9 kat leylak. Tabii biraz büyük boy çıkıyor şu şekilde ama bunu da denedim. Bu da güzel. Bunun örgüsü biraz zor. 4 kat olan. Ama yapabilirim diyorsanız, ince tığ ile örebiliyorsanız o da güzel bir seçenek. Şu anda zaten en çok kullanılan budur. Tığ olarak da bunlar da şöyle tulipin bulabiliyorsanız tulip marka alın. Ben bunu bulmuştum, bunu almıştım, bununla ördüm. Burada No 20, No 22 diye geçiyor. Bir dakika şöyle okunmuyor. Evet, şöyle biraz yakınlaştıralım. No 20, No 22, 0.60 milim, 0.50 milim. Daha ince olan ipleri 50 ile örüyorum. Diğerlerini 60 ile örüyorum. Mesela bu 9 katı 60 ile ördüm. Bu 4 katı da 50 ile ördüm. Bir de şeyler var mesela Burada 60 yazar. Bunun 85'i var ya da 1'i var, 1.10'u var. Onlarla da bu büyük olanları örebilirsiniz. Hatta bu 9 katı ben 1.10'la da ördüm. Fena durmadı. Onu da deneyebilirsiniz. Tamamen deneme yanılma yolu arkadaşlar. Bu şekilde birkaç tane elinize alın. Hangisini güzel örüyorsanız o şekilde devam edebilirsiniz. Şöyle bir ayrıntı da var. Şimdi minyatürlerde içine elyaf doldurmak biraz zordur. Bazı püf noktalardan bahsedelim burada size. Örerken neler bizi daha pratik halde daha iyi sonuç çıkarmamızı sağlar. Bunların elyaf dolumunda şöyle bir çubuk kullanın. Bunlar her yerde satılıyor. Diğer videolarımda da bahsederim. Bunun bu sivri bölümü ya da şu arka bölümüyle elyaf dolumlarını daha rahat yapabilirsiniz. Bu pratik bir yöntemdir. Bunun dışında mümkün olduğu kadar örgülerinizin düzgün olmasını ve ilmek kaçırmamaya dikkat ederseniz daha iyi. Artı kafayı örerken işlemelerin yapılabildiği modeller daha kolay oluyor. Bunun dışında çok fazla dikişe girmemeye çalışıyoruz. Özellikle örerken kolları birleştirme vesaire ya da bacakları birleştirme, bunlar daha pratik oluyor. Çünkü dikmek biraz zor oluyor ince iplerde. Bunun dışında sizlere söyleyebileceğim başka bir bilgi yok. Bu şekilde deneyebilirsiniz. Bilgilerinizi yaptıktan sonraki tecrübelerinizi bana yorumlarda yazabilirseniz çok sevinirim. Sorularınız varsa yine yorumlardan bekliyorum. Aynı zamanda Instagram hesabımda da farklı minyatür çalışmalarımı görebilirsiniz. Ağırlıklı olarak ben büyük bebekler çalışıyorum ama müşterilerimin isteği üzerine küçük modellerde çalıştığım oluyor. Umarım bu bilgiler size bir ön bilgi olmuştur, faydalı olmuştur. Kanalıma abone olursanız, beğenirseniz, paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.